Bugün yapımı hem kolay hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Bardak ölçüsü ile gramla mililitre ile uğraşmadan kaşıkla ölçülerek yapılabilecek, akıllarda kalacak ve lezzetiyle de akılda kalacak nefis bir tatlı. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları ve vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi öncelikle üç tane oda sıcaklığındaki yumurtayı, dört yemek kaşığı şekeri mikserle yaklaşık beş dakika yumurtaların rengi açılıp şeker biraz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mikseriniz yoksa bir çatal veya tel çırpıcı ile süre biraz daha uzun olacak şekilde karıştırabilirsiniz. Evet, şimdi dört yemek kaşığı ayçiçek yağına dört yemek kaşığı sütü ilave ediyorum. Sıvı malzemelerle birlikte kısacık karıştırdım. Şimdi dört yemek kaşığı irmiği, dört yemek kaşığı unu ekliyorum. bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı da ekledim. Karıştırıyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Benimle bu videoda ilk defa karşılaşanlar için ben Eskişehirliyim. Şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Şey, yazarken değil de hani yaz, yazdırsın ondan sonra anlatsın.
Evet, kek hamuru hazır. Kıvamı böyle olmalı. Kenarlarını da toflayarak şöyle bir karıştırıyorum.
Çocuk nasıl anlayacak öyle mesela, değil mi yani?
Pişirme aşamasına geçeceğim.
Bizim Ö- Özgür Hoca şöyle hani iki tahtaya da dolduruyor, sonra bekleyin hani anlatayım, sonra yazdığınız izin vereceğim diyorum. Mesela Özgür.
Kullanacağım tepsi küçük yuvarlak borcam tepsi. Çok az sıvı yağ ile yağladım. Büyük tepsi kullanabilirsiniz. Büyük yuvarlak borcam veya kare, dikdörtgen olanı da kullanabilirsiniz. Fark şu olur. Pişirdiğinizde tatlınız yani kekiniz biraz daha ince olur. Küçük bir tepside pişirirseniz benim gibi biraz daha kalın olur. Tek fark budur. Ölçüleri aynı şekilde kullanabilirsiniz.
Kek hamurunu tepsiye boşalttım. Fırını da yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Tepsiyi fırına gönderiyorum ve yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Bu süre içerisinde sütlü şerbetini de hazırlayalım. Bunu döktükten sonra trileçe lezzetinde bir tatlı olacak. Hatta daha güzel, daha hafif bir tatlı oluyor diyebilirim. Yarım su bardağı toz şeker ile üç su bardağı sütü karıştırıyorum. İlk bir bardak sütü biraz ılık olacak şekilde ekledim ki şeker daha kolay erisin diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama sonrasında keke dökerken tamamen sütlü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Kek pişene kadar soğuk ortama alıyorum. Buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Üzerine isteğe bağlı olarak yapabileceğiniz bir krema hazırlayacağım. Bir paket hazır sıvı kremayı mikserle kıvam alana kadar karıştıracağım. İsterseniz krem şanti hazırlayabilirsiniz ve hatta isterseniz çikolatalı sos bile dökebilirsiniz. Ve tabii ki sade halde de servis edebilirsiniz. Kremanın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Zaten buzdolabında muhafaza ediyoruz ama öncesinde çıkartıp oda sıcaklığında bekletmeyin ki mikserle çırparken kısa bir sürede kıvam alsın. Evet, kek de fırından çıktı. İlk sıcağının geçmesi için fırından aldıktan sonra yaklaşık beş dakika kadar bekledim. Şimdi hazırladığım soğuk sütlü şerbeti üzerine döküyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Video ile ilgili veya kanalımla ilgili görüş ve önerilerinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sütlü şerbeti döker dökmez hemen çekti gördüğünüz gibi. Şimdi tamamen soğuması gerekiyor üzerine kremayı sürebilmemiz için, ama bu şekilde servis edeceksiniz. Oda sıcaklığına geldikten sonra direkt buzdolabına kaldırabilirsiniz. Soğuduktan sonra üzerine hazırladığım kremayı alıyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum. Kremayı da üzerine yaydıktan sonra buzdolabına kaldırıp tatlımı biraz dinlendirmem gerekiyor. iki saat buzdolabında kalıp soğuyabilir ve tabii ki daha uzun sürede buzdolabında bekletebiliriz. Yani bir gece öncesinden de yapabiliriz. Evet, nefis pastam hazır. Buzdolabından çıkarttım. Yeterince soğudu, bekledi. Şimdi üzerine biraz fındık kırığı serpiyorum.
Çok çok güzel oldu gerçekten. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin ve denerseniz, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
İstismar kurbanı.
Yumuşacık dokusu ve hafif lezzetiyle gerçekten mükemmel oldu. Bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.